Herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar canım dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bayramın 3. günü. Sizler bu videoyu bayramdan sonra izleyeceğiniz için ben sizlerin yine de bayramını kutlamak istiyorum. Bayramınız mübarek ve kutlu olsun. Geçmiş bayramınızı kutluyorum canım dostlarım. Umarım sevdiklerinizle güzel bir bayram geçirmişsinizdir. 2 gün çok yoğundum. Özellikle ikinci gün bayağı misafir ağırladım. İnanın kamerayı elime almaya fırsat bile yoktu. Bir oraya koşuşturma, bir buraya koşuşturma. Çok şükür elhamdülillah güzel misafirlerimizi ağırladık. Bugün full time geziyorum arkadaşlar. Bana gelen arkadaşlarımın, dostlarımın, akrabalarımın bayram ziyaretini yapacağım bugün inşallah. Böyle hazırlandım. Aslında birinci gün başka bir kombinim vardı. İnşallah böyle kombinimi baştan aşağı çekmek isterim müsait olduğum zamanlarda. Böyle ufak ufak yağmur da çiseliyor ama havaya takılmıyoruz arkadaşlar. Modumuzu düşürmüyoruz. Allah'tan arabamız var. Şimdi harekete geçiyoruz ve artık ziyaretlerimize başlıyoruz. Artık gitmiş olduğumuz yerlerde de inşallah video çekimlerine devam ederiz. Gittiğimiz yerlerde görüşürüz canlar. Can dostlarım, şu an teyzemin evine geldik. Ve burada da gördüğünüz gibi dayımın kızı Aysun ablam da var. Burada bütün akrabalar toplandık. Bakın burada da teyzemin kızı var. Teyzeme yardım ediyor.
Tamam, Onu fazla gösterme.
Şerife. Diğer <laughs> Ya dayımın kızıyla bir videolarımız vardı. Kahkaha tufanıydı ama maalesef videolar silindi arkadaşlar. O kadar güzeldi ki inşallah tekrarlarını çekmek nasip olsun.
İnşallah.
Bayramlarda hep birlikte buluştuk, toplandık. Şimdi yemek yiyeceğiz. Yemek sofrası kuruluyor. Birazdan Kadriye ablam da gelir. Onu da çekerim. Bakın Kadriye Hanım'a bakın, tam bir köylü güzeli olmuş. Şalvarlarını giymiş ayağına. Gömleğini giymiş. Bakın eski zaman yazması bilirsiniz belki de abla.
Ajdalarını takmış.
Bunlar o kadar değerli ki. Şu tülbentler. Ajdaları göstermiyoruz canım.
Neden? Neden?
Ya biz öyle altın gösterişi yapmıyoruz canım.
Canım. Bizde yok tatlım.
<laughs> Ay ay yerim seni ya. Ne yaptın bakalım? Yemek olarak?
Çorba, sarma, nohut, Et yeme, salata, Tatlı, komposto.
Evet. Salata. Bak, salatalar burada. Aşağıda kompostolar. Biz de böyle işte süslük gibi mutfakta ikimiz Teftiş ediyoruz.
Teftiş ediyoruz. Evet.
Bugün ne zaman gidiyorsun İstanbul'a? Bu arada dayımın kızı İstanbul'da oturuyor arkadaşlar. Bayram ziyaretlerine geldi. Böyle bizim buraların adetidir mesela. Birinci gün başka bir akrabada köyde, ikinci gün başka köyde, üçüncü gün başka köyde derken nerede, hangi köyde akrabamız, sevdiklerimiz varsa ziyaret ediyoruz böyle.
Evet. Bu da yeni dostumuz, yeni tanıştık.
Kim o? Ha, onu bilmiyorum şu an, o yüzden çekmiyorum kameralara.
Tamam. Göstermek istemez belki.
Evet can dostlarım, bayram soframız da kuruluyor.
Anacığım
Şöyle Aysun ablam yemekleri koyuyor. Teyzemin kızı Şerife yine yemekleri koyuyor şöyle.
Burada nohut yok.
Daha gelecek inşallah yemeklerimiz. Yardımcı oluyorlar sağ olsunlar teyzeme. Savaş eniştemi de çekeyim kız. Bu da Savaş eniştem, Aysun ablamın eşi.
Merhabalar.
Çok severiz. Her şeyimize gelir yani. Ne de her oyunumuza gelir diyormuşum. <laughs>
Yok oğlum, burada babaanne, deden hepsi buraya geldi.
Doymak bilmiyorduk.
Salatayız. Ziyan olmasınlar.
Powerbank niye almadın Kayra?
Sofrada sadece ikimiz kaldık can dostlarım.
Bitirelim dedik.
Az önce kiran hoşafı içiyorduk, hatta çektim. Şöyle kiran hoşafımız var, buranın meşhur böyle. Abla göstersene içerken.
Evet.
Böyle zeytin gibi ekşimsi bir tadı var ama böyle insanı yormayan, baymayan, içini serinleten bir tadı var.
Evet. Evet.
Afiyet olsun. Buyur iş şekerim.
Teşekkürler canım.
Bir tane de benim önümde, bir tanesi ablamın önünde. Zaten sofrada ikimiz kaldık. Doymak bilmiyorduk.
Zeytinler ağzımda kaldı.
<laughs> Neyse dur.
Kabuklar.
Kapatayım. <laughs> Kapatayım da zeytin çekirdeklerini çıkar bari. <laughs> Boğazına kaçmadan.
Ay yutuyorum. Yut. Evet.
<laughs> Şifa olsun olsun, zeytinin çekirdeği şifadır.
Gerçekten öyleymiş.
Hı hı. Dayı hoş geldin.
Sağ ol.
Bayramın mübarek olsun.
Sağ ol. Senin de bayram mübarek olsun.
Kalkınca elini öpeceğim.
Amca hoş geldin. Nasılsın, iyi misin ya?
Sağ olun.
Oo.
Elini öp, elini öp, elini öp. Hemen elini öp amca.
Ya 3 bayramdır elini öpüyorum ama 5
Yok.
Olsun olsun, bu bayramda
kuruş harçlık vermedi
Şimdi
es geçme.
bana.
öpe öpe
Olsun eski.
Cebinde akrep var.
deri inceliyor.
<laughs> Adamın eli elinde kaldı.
Deri inceliyor. Ha.
<laughs> Neyse dayı sen şu tarafa geç.
Tamam, teşekkür.
Bayramlaşacaklarım var sanırım. Ben kalkınca elini öpeceğim.
Bayram mübarek olsun.
Niye konuşamadık bu sefer?
Hı?
Niye konuşamadık?
Ay mazot kokuyor.
Siz burada filmi konuşuyormuşsunuz.
Tövbe estağfurullah. Benim bayram şekerim de burada teyze hoşları.
Ya seni yarım ayda gitme yalan mı?
Berra kuzu bu bayram birazcık hastaydı. Dün full time yattı neredeyse.
Ha? Ya düşük olacak ya.
Ama çok şükür ki bugün iyi teyze hoşları.
Siz memur adamsınız. Ne memur? Memurları bu yerde yetayım.
Süslendik püslendik.
Emekliler bir şey mi ya?
Bayrama geldik.
Yenemeyecek siz hepsi var.
Yemeğimizi de yedik. Şimdi oturuyoruz. Çayımızı bekliyoruz.
Ama emekli olacak.
Çay içeceğiz inşallah. Berra da yanımda.
13 milyar
Hemen yanında da abisi var. Abisini böyle çekiştiriyor.
800 lira.
Sen de görün diye. Abisi de hayır ben görünmeyeceğim filan. Onunla birazcık didiştiler. Şimdi oturuyoruz. Bakın size kalp göndereyim.
Ya ne adam kira
Los bilbilikos cantan con suspiros de amor.
Can dostlarım vallahi böyle şıkır şıkır yağmur yağıyor. Bir de böyle fındık tarlalarımızda fındıklarımız açmış. Çimenlerimiz, çiçeklerimiz çıkmış. Çayımızı aldık. Çayımızı böyle evin önünde içiyoruz ablamla birlikte. Birçok insan evin önünde diyebilirim yani. Yemeğini yiyen çayını böyle <laughs> evin önünde yudumlamaya çalışıyor keyifle, sohbetle, muhabbetle. Kimisi arkadaşıyla, kimisi akrabasıyla, eşiyle, dostuyla muhabbetler eşliğinde çayımızı içiyoruz böyle.
2020 boş model ayakkabıları göstermedim.
O ayakkabılar tarz. Buranın ayakkabıları arkadaşlar Georgikler. <laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Buranın ayakkabıları ama onu bazı yerlerde markalı olanları acayip yani yüksek fiyata satılıyor. Bilgin olsun yani.
Giderken götüreceğim.
<laughs> Giderken götüreceğim.
He? Dokunsunlar.
Evet can dostlarım, teyzemin evinden ayrıldık. Başka bir köye bayrama geldik. Şimdi bir arkadaşımızın evine çıkacağız inşallah. Arabamızı park ettik. Ben de park ederken böyle yağmur yağmaya başladı. Hemen böyle evin altına girdim ıslanmayayım diye. <laughs> Berra kuzuyla babası geliyor şimdi. Çıkacağız inşallah, bakalım, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an eşimin dayısının kızının evine geldik. Filizciğimin evine. Evet can dostlarım, şu an eşimin dayısının kızının evindeyiz. Bayram ziyaretinde yemek yedik. Şimdi oturuyoruz, çay içiyoruz. Buradan sonra Elif'e mi geçeceğiz? Bir tane daha, bir tane daha yalnız. <laughs> Bir tane daha dayısının kızının ziyaretine gitmiş olacağız. Ziyaretler bitmek bilmiyor arkadaşlar. Full time tam gaz devam ediyoruz. Böyle buradan da birazdan kalkarız. Ziyaretlerimize devam ederiz inşallah. Can dostlarım, bayram ziyaretleri tam gaz devam. Şu an eşimin dayısının kızının evinden çıkıyoruz ziyaretten. Başka bir dayısının kızının evine gidiyoruz şu an. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik, güzel muhabbetler eşliğinde. Şimdi artık gidiyoruz. Hadi bakalım inelim yavaştan yavaştan. Can dostlarım, şu an Zonguldak Alaplı Çamcılar Köyü'nde Elifciğimin evindeyiz ve palet sobalarını yakıyorlar şu an. Bizim buralarda çok meşhur ve gündemde oldu bu palet soba. İçinde görünen şeyler arkadaşlar çıra gibi palet aslında. Paletle yanıyormuş ve böyle pürümüzde alevlendiriliyor arkadaşlar. Mesela diyelim ki evinizin tam ortasına koydunuz, bütün odaları açtınız. Doğal gaz sıcaklığında, böyle kalorifer sıcaklığında odaları ısıttığı söyleniliyor arkadaşlar. Kullananların görüşlerini söylüyorum şu an sizlere. Böyle dışarıdan da ateşi görüyorsunuz. Böyle şömine görüntüsünde birazcık. Evet, bizim buralarda meşhur bu soba.
Elif bu arada bu işin kolayını bulmuş arkadaşlar. Bayram yoğun geçtiği için sürekli masa sofra silmektense tek kullanımlık şöyle kağıttan masa örtüsü sermeyi tercih etmiş. İnanın hoşuma gitmedi değil. Hatta Kurban Bayramı'nda kendi evimde ben de düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah köydeki evde. Bu arada bizim bayram menülerimiz genellikle aynıdır. Farklı evlerde aynı tarz yemekleri, menüleri görebiliriz. Özellikle yoğurtlu makarna, sulu et fix menüdür arkadaşlar. Yani bu şekilde bu tür yemeklerimizde bayramda misafirlerimizi ağırlıyoruz. Anneme geldik. Hemen şöyle masasını kurmuş. Ay ne güzel yapmışsın kız. Örtüler, mörtüler, kelebekli kelebekli tabaklar, salatalar. Hemen şöyle fırın sütlaç yapmış. Annemin sütlaçları çok güzel ve lezzetli olur. Yemeklerde ne yapmış hemen bir göz atalım hızlıca. Olmazsa olmazımız şöyle mercimek çorbası. Garnitürlü pilavımız. Ve buralarda arkadaşlar şöyle meşhurdur sulu etimiz. Düğünlerde, bayramlarda, böyle iftarlarda sulu et çok yapılır. Çay suyumuzu da koyduk. Ellerine sağlık. Anacığım. <laughs> Evet arkadaşlar, annemi şöyle etekli çekeyim. Anne etek ne güzel yakışmış kız sana. Bence daha sık giymelisin etek. Ay geçenlerde ben bu etekle namaz kılayım dedim. Altındaki de pek güzel. Bacım pijamalar alttan görünüyor. <laughs> Neyse nazarlık olsun. Şu nazarlık olsun, neyse olsun. <laughs> Ay çok soğuk arkadaşlar. Buralar yani bir ara yaz geldi. Sonra bir baktık ki kışa döndük. Gerçekten çok soğuk var. Bu arada ne diyecektim ha? Geçenlerde annem bu eteği bana namaz kılsın diye verdi. Ben ne zaman etek giysem böyle hani kalkıp eğiliyoruz arkadaşlar. Sonra etek benim illa ki ayağıma takılıyor. O etek bir şekilde <laughs> ağzı burnu bir yere gidiyor. Annem de o sıra benim arkamda namaz kılıyormuş. Bitirmiş. Meltem diyor sana bir gülesim geldi. Etek diyor aşağı kadar inmiş. Anne dedim zaten senin gülmeni bekliyordum ama dedim neyse o ciddiyetimi bozmadın. Bozmadan namazı tamamladık Allah'ın izniyle. Tamam. Gözüm hala şu sütlaçlarda. Çok güzel görünüyor. Peki anne bunları da mı fırına koydun? Bir şey olmadılar mı? Çatlamadı değil mi? Bakın şöyle cam kaselerle birlikte fırına koymuş annem. Çatlamadılarsa güzel vallahi anne.
Baban da öyle çatlamadan diyor. Yok dedim çatlamadan.